Cenab-ı Hak insandan başka ziruh mahlukatına fıtri birer libas giydirdiği gibi meydan-ı haşirde suni libaslardan üryan olarak fakat fıtri bir libas giydirmesi, <clears throat> efendim fıtri libası nasıl anlamalıyız? Allahu Azimüşşan çok şeffaf şeylerin altındaki şey göstermeyebilir yani. Mesela tırnak şeffaftır ama altını göstermez. Yani değil mi ya? Yani insanın Cenab-ı Hak mahşerde bu elbiselerden soyunmuş vaziyette olacak ama bir fıtri libas giymiş olacak. Mesela domatesin üzerindeki jelatini kaldırın, şeffaftır. Ama içini göstermez. Bunun gibi insana Cenab-ı Hak içini göstermeyen bir şeffaf libas giydirecektir. Zaten mahşerde kimse libasla meşgul olacak vaziyette olmayacaktır. Ayşe anamızın o hususta bir hadis-i şerif nakli var. Ya Resulallah, insanlar birbirlerini görürler. Ora öyle bir yer ki kimse kimsenin haliyle meşgul olacak durumda olmayacak emrediyor. Allah o günümüze yardım etsin. Bir Müslüman, efendim biri dedi ki, nefis Müslüman olduktan sonra nefis ne diyorsa dediğini yapacaksın. Efendim nefis Müslüman olduktan sonra dünya malından hayır için istifade edebilir miyiz? Mesela iyi bir araba gibi. Nefisin Müslüman olması olup olmadığını nasıl biliyorsun? Nefsin Müslüman olup olmadığını nasıl biliyorsun? Mesela sence Kur'an-ı Kerim okumak mı çok zevklidir? Bir film seyretmek çok zevklidir. Günün kaç saatini televizyonla veya ona benzer şeylerle geçiriyorsun? Kaç saatini imanla, Kur'an'la, namazla, ibadetle, Kur'an'la, Risale-i Nur'la geçiriyorsun? Yani ben nefsim Müslüman olmuş diyen adam şeytana maskara olmuştur. Onu demek istiyorum. <laughs> Nefsi Müslüman falan olmuş değildir. Nefsi Müslüman olmak yani mütmainnen mertebesidir. Nefiste mütmainne mertebesi. Haramların hepsi sana kerih görünür.
Mesela namahrem bir kadına baktığın zaman onu ateşler şeklinde görürsün. Onu cehennemdeki vaziyetini görürsün. Onun için Üstad Hazretleri Eskişehir Hapishanesi'nde karşıdaki lise mektebinin kızlarına baktım. Onların 3/4'ünü işte ihtiyarlamış, şey olmuş, kabirde azap çekiyorlar. Öbürleri çirkinleşmiş, herkes nefretle yüzlerine bakıyor. Onu hakiki görüyor yani. Öyle romantik konuşmuyor. Hakikaten öyle görüyor o. Nefsi Müslüman olmuş adam öyle olur. Mesela haram bir yemek getirseler yemezsin yani. Yeme, kokar çünkü o. Yani faizli bir yemek getirseler yiyemezsin onu. Laşeyi nasıl yiyemezsen onu da yiyemezsin. Nefsi Müslüman olan adam öyle olur yani. Nefsi Müslüman olmuş ne demek? Mutmainne mertebesinde haram şeyler olduğu gibi görünür ve kerih olur. Yapamazsın, tutamazsın, gidemezsin. Kim olursa olsun. Eğer öyle bir vaziyetin varsa arabada al, uçakta al, trende al, vagonda al. Bir Müslüman efendim insanların simalarında ahlaki özellikleri belli olur mu? İlmi sima var mıdır? Belli olur. O işin ilmi var. Yani İbrahim Hakkı Hazretleri gibi büyük zevat-ı kiram kitaplarında bu gibi şeylerin birazını yazmışlar. Hani çok güzel de bir hikayesi var. Diyor ki yüzü çopur, gözleri mavi, burnu sivri, insanlardan uzak dur. Marifetname'de var. <laughs> Şimdi bir adam gitmiş bir köye, kimse sahip çıkmamış, birisi sahip çıkmış. Gel ben seni misafir edeyim demiş. Tam oradaki tarife göre adam. <laughs> Masmavi gözleri, sivri burnu var, çopur yüzlü. Ondan sonra tam oradan ne tarif ediyorsa aynı. Adam izzet, ikram, bilmem ne. Bu kitabı yanlış yazdık herhalde diyor biz. <laughs> Bu yanlış bu iş. Hele sonuna bakak. Hadi Allah'a ısmarladık gideyim. Efendi diyor, borcun şu kadar oldu. <laughs> Sen şu borcun şu kadar oldu diyor. O borcunu öde, ondan sonra git. Çıkarıyor iki misli veriyor. Kitabı kurtarttım diyor. Mühim değil. Al paranı istediğin kadar al diyor. Onun gibi yani bu bir misaldir. İnsanların simalarında karakterleri okunabilir ama o işin ilmi var. Ehli fazilet, ehli kemal, ehli ilim yüksek mertebede onlar bilirler yani. O bir ilim şeklidir. İlimdir yani.
Bir Müslüman şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayısı bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Efendim olabilir kesinlik manasında mı? Risale-i Nur'da olabilir kesinlik manasında. Aslında kelime olabilir kesinlik ifade etmiyor. Ama Risale-i Nur'un başka yerlerine bilen adam bilir ki o bir kesin ifadedir. Gelecektir yani İmam Mehdi aleyhisselam gelecektir. Evet, bir Müslüman hem tenvin hem şeddeliler sayılsa 1368 ederek Risale-i Nur'un 5 devresine, 5 vaziyetine remzen ve imaen bakar. Efendim Risale-i Nur'un 5 devresi nedir? Şu anda orayı tam boydan boya okumadıkça söylemem mümkün değil. Yani Risale-i Nur'un 3 devresi var. Belli başlı 3 devresi var. İmanı tahkikinin neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak, Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik etmek ve İttihad-ı İslam davasını tahakkuk ettirmektir. Risale-i Nur'un bildiğimiz yazılı olan 3 devresi bunlar. Ama işte orada 5 devre diyor. Şimdi Risale-i Nur'da bazı, yani her şey ayan beyan ortada değil Risale-i Nur'un yazdıklarında. Mesela diyor ki, bilemiyorum diyor. Acaba daha başka bir eser mi ortaya çıkacak veya başka bir şekil mi olacak? Risale'de yazılı bu. Acaba gibi ifadeler var Risale-i Nur'da. Bunlar hakikaten başka şeyler de oluyor, başka şekiller de oluyor ama orada yazmıyor bunu. Bunlardan birisi Aczmendi'dir. Mesela kuvve-i velayetle ortaya atılacak bir zattan bahsediyor. Bu Risale-i Nur'un Aczmendi hadisesidir. Bugün insanlar herhangi endişelerle, gailelerle, bilmem nelerle, türlü oyun, film fırıldaklarla bunu kabul etmek istemiyorlar ama bu böyledir. Onun için bizim hareketimizde bir acelecilik, bir kabul ettirmeye çalışmak, bir bilmem ne böyle bir şey yok. Çünkü bunu zaten biz yapmadık ki başkasına kabul ettirelim yani.
Bu Risale-i Nur'un bir hareketidir. Bize Hulusi Bey'e diyor, İnşallah hayırlı bir zemine rastlarsa çok ziyade çiçekler açacak. Çok semereli şeyler, hizmetler olacak. Halbuki Hulusi Bey, Allah rahmet etsin, vefat ettiği anda dahi derslerinde 100 kişi çok zor bulunurdu yani. Çok zor bulunurdu. Ama elhamdülillah o şey rahmete rast geldi. Aczmendi Elazığ'dan çıktı. Bütün dünya hadise şekline girdi. Gibi Risale-i Nur'da meseleler var. Bu 5 devre meselesi de onlardan biri olsa gerek ama şu anda şudur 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 sayamıyorum. 3 devresini biliyoruz. Bir Müslüman cümlesinde makam cifrisi şeddeliler birer sayılmak cihetinden 1351 ederek Risale-i Nur'un şimdilik beyanına iznim olmayan ehemmiyetli vazifesinin 1351 1931 eder. 1351 1931 eder. 1931'de yazılan eserlere bakıyoruz. 4. 5. mektuplar. Orada der tariki Nakşibendi, lazım madem çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki esi, terki ter. Bundan şu fıkrayı rana tulu etti. Der tariki Aczmendi, lazım Ahmet çarı çiz, arz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükrü mutlaka yazıyız. Söylemeye şimdilik beyanına iznim olmayan, ben o beyanlarının birisini kendi fikrim, yanlış olabilir, eksik olabilir, anlayışım. 1931'de Üstad Hazretleri Nakşibendi ile Aczmendi'yi birleştirmiştir. O mektuplarda. Onun için burada söylemiyorum, söylenmesi lazım değil diyor, söyleyemiyorum diyor. Cifri muvaffakat-ı maneviye karinesiyle efendim izah eder misiniz? Bu izah edilecek bir şey yok çünkü Üstad etmemiş. Ben ne izah edeceğim? Ama benim 4. 5. mektuplardan ve buradaki ifadeden çıkarttığım yanlış olabilir. Tekrar söylüyorum. Kimse beni itham etmesin. Bu benim görüşüm. Risale-i Nur Nakşibendi'yi dairesine alıyor. Bir Müslüman devamı baki kalan iki şahıs ise, baki kalan iki şahıs ise ellerinden gelse tamire çalışacaklar. Baki kalan iki şahıs kimdir?
İnna Ateyna'nın sırrı mı bu? Şimdi İnna Ateyna'nın sırrında bir Süfyan var, bir onun veziri var, efendim bir gayretli bir serasker var. O işin başındakine %30 hisse veriliyor. Vezirine %60 veriliyor. Seraskere %10 veriliyor. Takribattaki hisse. Sonradan 60 ile 10 öbürü buna sebep olduğu için toplanıp öbürüne ilave oluyor. Böyle bir hesap var orada. Yani şu anda da Halk Partisi Süfyan Komitesi'nin devamıdır. Kemalist sistemin muhafızıdır ve devamıdır. Şu anda Halk Partisi Süfyan Komitesi'nin devamıdır. Bunlar her dakika söylüyorlar. İşte kazanımlarımızı elimizden kaçırmayacağız, kaptırmayacağız, bilmem ne yaptırmayacağız. Elinizde olsa kaptırmazsınız. Ama elinizde değil, onlar gidecek. Neler yapmışlar mesela? Mesela karma eğitim. Mesela çıplaklık. Efendim mesela şöyle dergahlar kapalı. Efendime söyleyeyim, kıyafetler yasak. Bugün kanunlarda bunlar yasak yani. Biz bugün yapıyoruz, o başka. Biz onun belasının üzerine gittik, kırdık, parçaladık o zinciri, onun için yok. Ama kanun yerinde duruyor yani. Harf ilahir. Yani bunların hepsi ellerinden bir şey gelmeyecek, ancak bunları muhafazaya çalışacaklar dediği bu işte. Bir Müslüman, zira insanın nefsi rahmaniyetin cilveleriyle, kalbi de rahimiyetin tecelliyatıyla, nefsi rahmaniyetin cilveleriyle, kalbi de rahimiyetin tecelliyatıyla nimetlendikleri gibi, İnsan aklı da hakimiyetin letaifiyle zevk alır, telezzüz eder. İşte bu itibarla ağız dolusuyla elhamdülillah söylemekle hamdü senaları istilzam eder. Efendim nefis ile rahmaniyet, kalp ile rahimiyet ilişkisi nedir? Nefis umumidir. Bütün mahlukat içerisinde her bir şeyin bir nefsi vardır. Hayvanın da, insanın da bir nefsi vardır. Ama kalp her bir mahlukun kendisine mahsustur.
Rahmaniyet umumi, Allah'ın umumi lütfu keremine mazhar olmaktır. Rahmaniyet Allah'ın umumi vergisidir, umumi sofrasıdır yani. Kafir, Müslüman, inek, sinek, böcek, alim, zalim, herkes oradan istifadesini yapar. Ama Rahim herkesin şahsına bağlı tecellisidir o. Herkesin şahsına bağlı tecellisidir. Onun için rahimde şahsiyet bahse konudur. Kalbi de rahimiyetin tecelliyatıyla nimetlendikleri gibi. Her biri Rabbisinin hususi lütfuyla, kalp hususi lütufla beslenir. İşte bu itibarla ağız dolusuyla elhamdülillah söylemekle hamdü senayla istihdam eder. Nefis ile rahmaniyet, kalbi ile rahimiyet ilişkisini söyledim. Birisi umumi, birisi hususidir. Ümmü Gülsüm, selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim, vefat eden birine yaptığımız hatimler ne kadar fayda sağlar? Karşılaştığım bazı kişiler hatimler eksik okunduğu için bize yapmayın diye vasiyet ettiler. Çok yanlış, çok yanlış. Eğer müminse vefat eden iman şartı var burada. Yani ona fayda vermesi için ölünün iman etmiş, mümin olması lazım geliyor. Kafire, mürtede, münafığa Kur'an-ı Kerim'in faydası olmaz. Ne kadar okursan oku. Ama müminse günahkar olabilir, hatalı olabilir, noksan, kusur, hepsi olabilir ama müminse, imanı varsa, ahirete imanla geçmişse okunan bütün hatimler, bütün şeylerin hepsi onun ruhuna intikal eder. Eksik olur, ondan sonra ya Allah'ın rahmetini bekle. Sen şimdi ahirette oturmuş hocalık mı yapıyorsun? Aha sen eksik okudun, aha sen fazla okudun. Bilal Habeşi radıyallahu anh Mekke'nin fethinde Mekke'nin damına çıktı, ezanı Muhammed'i okudu. Tabi Bilal Habeşi Arap olmadığı için Arap lisanına vukufiyeti az, bazı harflerde galatlar oluyor tabi. Bazıları da işte yani güzel Arapça ezan okuyacak birini bulamadılar mı diyor. Ona Mevlana diyor ki ben onun o hatasına milyon tane onların doğrusunu feda ederim diyor.
Milyon tane onların doğrusunu feda ederim. Derler ki Hazreti Ebu Bekir'in bir hatası Hazreti Ömer'in bütün iyiliklerinden fazla hayırdır diyorlar. Hazreti Ebu Bekir'in bir hatası Hazreti Ömer'in bütün iyiliklerini tartar diyorlar. Bu işler güzel fasih konuşmayla, kıraat yapmayla, bilmem neyle olmuyor. Allah'ın rahmetine sığınalım. Allah'ın rahmetinden bekleyelim. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Gölge diyor. Efendim, Devlet Bahçeli'nin Şeyh Said Efendi Hazretlerine hain demesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum, öyle bir şey söyledi mi? Siyasilerin sözleri çoğu zaman, her zaman değil, çoğu zaman mananın aksinedir. Mananın aksinedir. Siyasetten anlamıyorum ya. Siyasetten bana sormayın, bilmiyorum. Beyaz Çilingir, Beyza Çilingir. Selamünaleyküm. Hanımların yüzlerini kapatmaları, peçe takmaları hakkında ne söylersiniz? Yüz kadının en cazip uzvudur. Bir kadına aşık olan adamın bacağı şöyle düzgün, parmakları böyle bilmem ne, ondan sonra ne bileyim yani gövdesi böyle falan dediğini hiç duydunuz mu? Şair onun gözünden, kulağından, ağzından, kaşının hilalliğinden, bilmek, simadan bahseder yani. Çünkü insanın güzelliği simasındadır. Kadın da bütün güzelliği, cazip olan güzelliği simasındadır. Bu zamanda insanlar ahlaksız olmuşlar. Allah rahmet etsin, bu işin hakikaten bu işin zirvesi Hacı Hanım'daydı. 10 yaşından yukarı erkeklere görünmüyordu. 10 yaşından çocuk 10 yaşına girdi mi meclise almazdı. Bugünün çocuğu bugün ahlaksız olmuşlar diyor. İnsan yüzüne bakıyorlar. Yani eğer gücün yetiyorsa Allah'a halis bir kadın olarak, bir hanım olarak kavuşmak istiyorsan %100 peçeyi tavsiye ederim. %100. İnsanlar ahlaksız olmuşlar yani. İnsanlar ahlaksız olmuş. Akşama kadar bir kadının simasındaki güzelliklerin neye tekabül ettiğini, nereyin neye tekabül ettiğini, ağzının burnunun neye tekabül ettiğinin dersini veriyorlar. Bunu bilgisayarda dinleyen adam bir kadına baktığı zaman normal bakış mı olur?
Onun için mümkünse, şimdi fıkıh kitaplarını bizim bir kenara itelemek imkanımız yok. Kadının yüzü haram değildir demiş fıkıh kitapları. Biz de bundan ilavesini yapacak değiliz ama zaruretler, yani bazı şartlar bazı şeyleri mecbur kılar. Ben bugün o mecburiyetlerden biri olarak peçeyi görüyorum. Bir hanım Allah'ına tesettür hususunda cevap vermek gibi, yani zorlanmamak için, Allah'ın huzurunda zorlanmaması için peçe takmasını zaruri görüyorum ben. Ama emretmiyorum. Allah ne demişse o, bizim ilave edecek bir şeyimiz yok. Ama bugün böyle bir zaruret var. Böyle bir zaruret var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Buyur.